Herkese günaydın canlarım. Evime, gönlüme hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet canlarım, beni sorarsanız ben çok iyiyim. Anneanne ne yapıyor şu anda? Anneanne şu anda bir taraftan çayını koydu. Bir taraftan yemeğini koydu. Kendime kahvaltı hazırlayacağım. Ee, öğlen oluyor neredeyse. Evet canlarım. Ee, şimdi ben çayımı bir koyayım bir taraftan. Ee, canlarım yemek pişe dursun. Evet canlarım, ben ne yaptım? Ekmek aldım. Ama ekmeklerimi poşetlemedim. Şimdi bir taraftan da çayımı demleyeyim dedim ya. Evet. Burada şunu bir koyayım. Evet, bir taraftan demleyeyim. Evet canlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? Yaşadığınız şehirlerde hava soğuk mu? İstanbul'a kar yağdı. Bu arada İstanbulluların gözü aydın. Ama Ankara'ya kar yağmadı canlarım. Ankara kara hasret. Ee, maalesef yağsa da çocuklarımız bir karla oynasa çok iyi olur ama e, yok. İşte canlar yağmıyor, yağmıyor. Ankara kara muhtaç. Evet, bir yandan da ne yapıyorum canlarım? Bir yandan ekmeklerimi poşetliyorum. Ben ekmekleri böyle alıyorum alıyorum. Böyle difrize atıyorum. Sonra bir hafta ekmek almaya gitmiyorum. Burada kaç ekmek var? dokuz ekmek mi var ne? Ee, canlarım dokuz tane ekmek var. Aslında on beş ekmek aldım ben. on beş aldım. Şeye koy. Aşağıdaki difrize koydum. Buraya çok sığmıyor. Diğer difriz de ağzına kadar dolu. Canlarım. Evet canlarım, size şimdi ne anlatacağım ben. Evet. Bazı şey yaşı ilerlemiş kişiler sanıyorlar ki ben sabahtan akşama kadar video çekiyorum. Yok, sabahtan akşama kadar video çekmiyorum. Benim video benim. yirmi dakikamı alıyor. yirmi dakika video çekerim ben. Yani e, sonra ne yaparım? Otururum, dinlenirim. E, istirahat ederim. E, canlı yapıyorsam zaten oturduğum yerden yapıyorum canlıyı. E, dinlenirken orada e, kardeşlerimle, e, torunlarımla, yavrularımla sohbet ediyorum.
E, canlı da o kadar e, bir yorulmuyorum yani. Gerçekten. Hani bazı yaşlılarımız yorulmuyor musun bu yaşta video çekiyorum diyorlar bana. Yorulmuyorum. yirmi dakika aldığı için sabahtan akşama kadar ayakta kalsam haliyle yorulurum. O zaman e, yani e, bizler sinema filmi çekmiyoruz. <laughs> YouTube'a video çekiyoruz. O yüzden bizim zamanımızı çok almıyor. Öyle işte canlar maalesef. Bütün YouTuber'lar aynı şeyi soruyor. Siz günleri ne yapıyorsunuz? Çocuklarınıza vakit ayıramıyorsunuz. Ondan sonra yirmi dört saat video çekiyorsunuz. Onlara da öyle diyorlarmış. Buradan poşet alayım canlarım. Poşetim bitti. Ay. Evet, orada çekmecede poşetlerim var. Böyle. Onlara da öyle diyorlarmış. Ya bizim videolar yirmi dakikamızı alıyor. <laughs> Aynı şekilde herkes aynı. Gerçekten de böyle yani. Oturuyorsun videoyu atarken de editlerken de oturduğun yerden hallediyorsun videoyu. Yani bu böyle oluyor. Evet canlarım. İşte ekmeklere tek koyuyorum. İki tane bir arada koyuyorum. Ha, çayım kaynadı. Bakalım. Ee, saat kaç? Oo, saat on iki olmuş ya. Eh, sonra da pilavı yaparım tabii ki. Yani bir, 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 bir ekmek daha buna, iki. Onları da tek tek yapacağım. Tek tek koyacağım canlarım. Şunları da tek tek koyayım da. Aslında ekmek almaya gittim. Markete gittim ya. Bir de terziye gidecektim. Terziyi unuttum. Unutmadım aslında da eşyalarım vardı. Gitmedim. Eve giderken terziye uğrayacağım. Ee, şeylerim vardı. Tişörtlerim vardı. Onları provaya hazırlamış. Yani gideyim. Halledeyim. Sonra da akşam evime geçeyim. Öyle canlar. Yarın kandil canlar. Yarın Berat kandiliymiş. Evet, Allah'tan gördüm. Geçen sefer kandili unutmuştum. Sanıyordum pazartesi. O da ım, pazar günüymüş. Kandil.
Ee, yani bu sefer Kanal yedide yok, A T V'de önüme çıktı. A T V'de. Kanal yedide değil maalesef. A T V'de onu izledim. Gördüm. Kandil'in de gününü öğrendim. Yani böyle. Ekmekleri, şu çiftleri şöyle koyayım. Kekleri üst üste koyacağım. Hı hı. Bakalım şöyle de. Tamam. İki ekmek varmış ama olsun. Gitmişken aldım ben. İki ekmek olsa da gitmişken aldım canlarım. Şimdi bu büyük poşeti de iyi geldi. O da yırtılmış. Artık bunu çöpe atmak zorundayım. Maalesef canlarım. Atayım. Şuradan da. Şu pirincimi yıkadım, yıkadım, yıkadım. Hı hı. Hı. Şu ne yapmış? Şuradan birikmiş. Ya. Oo. Baldo pirinç iyi oluyor da baldo çok su çekmiyor biliyorsunuz baldoyu. Baldonun e, suyunu koyarken üstüne çıkmayacak. Öyle yapmanız gerekiyor. Diğer pirinç Çorum pirinci, normal Çorum pirinci su çekiyor. Onu üstüne çıkana kadar koyuyorum ben. Ama baldo çekmiyor. Bir tane pirincim vardı. Çok lezzetliydi. O pirinçten beş kilo almıştım. Bir kardeşimiz satıyordu onu köylü arabada. Maalesef bitti. O pirinci yani bulsam alacağım. Ama onun o kadar lezzetli bir pilavı oluyor ki bir defa da Ulus'tan almıştım ben. Peynirciden o pirinci. Yani gerçekten çok güzel.
Evet. Kahvaltı etmedim daha. Vallahi hani enerjim düştü. Ee, demek ki vücut çok aç kalamıyor. Ama benim de bir huyum var. İşlerimi bitirmeden yemek yemiyorum maalesef. Muhakkak işlerimi bitireceğim. Öyle yemeğimi yiyorum. Şimdi bu pirinci yıkadım yıkadım defalarca. Bu şimdi burada şu olsun, şu ırmağın iki tane şeyi pirzolası. Bunları da yıkayayım. Şöyle. Ben yıkamadan pişirmiyorum etleri. Maalesef. Hatta kemikli eti var ya, e, suya basıyorum. Suda böyle neredeyse e, epey suda kalıyor. E, o kanlı suyu çıksın diye kemikli eti, dana etini. E, koyun etini kokuyor diye yemiyoruz. Koyun eti herkes yiyemiyor. Kokuyor, gerçekten kokuyor. Öyle işte. Tamam. Yesin de yesin benim torunum. Bu geçen gün şeyden patates, fırında patates yapmıştım. Ondan kaldı. Bu tavuğu buradan kaldı. Fazla geldi. Çok aldıydım çünkü. Evet canlar. Ben işte ne yapacağım maalesef böyle. Aa, işte tarhana e, ne yapacaktım ben? Şuna bir bakayım. Ha, kaynıyor. Kaynasın orada. Hmm, etimiz. Bir taraftan da şeyi yapayım. Şöyle çekeyim de şunu kısayım. Ha, kıstım altını. Evet tamam. Bir taraftan ayranımı yapacağım. Ee, hazır olsun. Evde mayalanmış yoğurt getirdim. Annesinin burada şey, market yoğurdu vardı. Ben mayalanmış yoğurdumu böyle kendime ayırdım. Bana yetecek kadar kalanını getirdim. Bunu haftalık tüketmemiz gerekiyor. Mayalanma ekşiyor biliyorsunuz. Doğal yoğurt böyle. Ama marketten aldıklarını içine ne koyuyorlar onu da bilmiyorum. O e, ekşimiyor. Bu ekşiyor. Ay, Ha, kaçma. Şöyle in. Ha. Bugün çarşamba, bugün hocamız gelecek. Bugün, yarın da gelecek. Bugün matematik dersi var. Yarın şey var. Irmak İngilizce dersi var yarın. Hocalarımız gelecek. Onları önce önce Kaan pek hazırlanamıyor da önce herhalde Irmak'ı alır. Irmak çabuk üstünü değiştiriyor. Çabucak yemeğe geliyor Irmak. Ama Kaan ne yapıyor? Geliyor. Dolanıyor, dolanıyor, dolanıyor. Sonra Kaan şey yapıyor. E, tuvalete giriyor, saatlerce kalıyor. Yani böyle. Evet canlarım. E, öncelikle ırmağa değiyor mecbur. Ha, çırpıcıyı da sokayım içine de çırpıcıyla da çırpayım. Yani iyi oluyor. Şu e, iki kiloluk kavanozlara çok iyi oluyor. Onlara mayalıyor. Ben şimdi burada koyu olarak çırpacağım ve bardağında e, sulandıracağım çocuklara. Bir taraftan da nohutum pişiyor. O da pişsin. Şöyle canlar. Orada. Koyu oldu ama olsun. Açıyorum dedim ya. Açıyorum sonra da. Dur şuradan şey salayım. Arıtma suyu salayım biraz. İçine biraz arıtma suyu salayım. Tamam. Oldu. Bir de ısınsın soğuk soğuk çocuklara. Olmuyor. Vişne. Vişnelerim bitti. Ee, üç paket vişne kaldı. Onlar da küçük açeliğe saklıyorum. O mine saklıyorum onları. O çok tüketmedi. Onları ona vereceğim. Seneye inşallah daha çok koyacağım. Vişne reçeli yapmayacağım. Vişne reçeli çok yemiyorlar. Ayva ve çilek yapacağım. Hani yaza erisek, ömrümüz olursa yaza. Bazı öyle bir patavatsız çocuklar var ki bazıları. Ondan sonra diyor sana diyor mezar aldım diyor. Sonra diyor şey diyor. Ondan sonra öleceksin diyor. Kimisi diyor git çocuğuna bak diyor. Kimisi diyor git torununa. Ya Allah aşkına çocuklarım olmuş. Biri otuz yedi yaşında, biri kırk dört yaşında. Torunlarım büyümüş. Küçüğü de kreşten geldi. Annesi geldi işte. Anneciğinin koynundan çıkmıyor. O da minicik.
Ee, yani onlara kalmış herhalde benim. Kimisi diyor Kur'an oku, kimisi diyor ya Allah aşkına sana mı soracağım ben? Benim günün yirmi dört saati var. Bu yirmi dört saatte her şeyi yapmaya fırsatın oluyor. Ee, senden akıl alacak değilim. Onu diyenlere değil mi canlar? O kadar terbiyesizler var. Kimisi küfrediyor. Ee, yani var ya, kimisi anne baba terbiyesi almamış kişiler var. Bütün YouTuber'ların şikayeti zaten bu tür insanlardan. Ee, yani herkese yapılıyor. Bu sade bana değil. Ee, herkese yapılıyor. Mesela gençlerimiz anlatmıştı. Bir e, araları açılmış. Yani e, onlara bile neler yazmışlar. Hayır, siz mahsus yaptınız. YouTube'da izlenmek için yaptınız bunları. Ya Allah aşkına İran'la mı karıştırdınız burasını? İran'da resmen hepsi yalan zaten belli. İran'da yapılanlar yalan, yanlış. Ee, kavgalar, dövüşler hepsi yalan. Ee, bir sürü kumalar getiriyorlar, onlar var. Tamam, getiren aptal çok da. Onlar da sonra hayatı boyunca çeyiz parasını ödeyemiyorlar. O kadın da durmuyor tabii. Çeyiz parasını ödeyemeyince ne oluyor? E, hapiste ömürleri geçiyor. Ee, İran hükümeti acımıyor vallahi. Bu Türkiye'de ödemediği zaman bir şey yapamıyorlar ama orada hapse atıyorlar. Çıkamıyor hapiste. Yani atıyorlar. Böyle mesela bir şey var. Bir izlediğim YouTuber'lar var ama bir, bir köyde hepsini çekiyorlar. Bir yaşlı Salih'i çekiyorlar. Salih'in karısı ölmüş. O, o çocuğu da Salih büyüttü. Bebek kaldı iki aylık eşinden. Salih büyüttü. Salih'i orada komşuları var. Yani Ali Beyler var. Arslan Bey var. Onun annesi var, cadı. O Arslan Bey'in yeğeni var bir tane Hasan. O Ali'nin de bir İsa diye bir yeğeni var. O kadar o kadar kötülük ki o kız kaçtı. Ali Bey'in kızı kaçtı Hasan'la. Vallahi nikah kıyamıyorlar çünkü on sekiz yaşında yok sanırım. Herhalde çok küçük. Kaç yaşında sanmıyor mu? on dört on beş yaşlarında küçücük de evlendiriyorlar ya. on beş var mı bilmiyorum o kız. Hamile kalmış çocuğu. Git o şey İshak Amcası oluyor. Amcası da yirmi yaşlarında kızın. Onun yani o kızın o Pariba'ya yakın yaşı var amcasının. Küçük. İşte anneleri diyorum ya, başka evlilik yapıp yapıp yaşlı maşlı çocuk doğuruyorlar. Ne yapmış? İteklemiş. Hasan'ı bırakacağım. Hasan'a kızıyor. Hasan'ı bırakacağım, eve götüreceğim seni. Kızı ne yapıyor? Yeğenini tekmeliyor, iteliyor. Ee, ne oldu? Bebek düştü. Şimdi tabii hastaneye götürdüler haliyle. Hastane hemen zabıt tutuyor. Tutuyor. Küçük çocuk, yaşı on sekiz yok, doğum yapmış. Nikahları da yok. Çünkü nikaha anne baba izin verecekmiş orada yaşı tutmasa da. Tamam var ya, Hasan'ı hapse atıyorlar. E, o Hasan o kızı kaçırdı. Bir yıl oluyor neredeyse. Ne? beş altı ay, sekiz ay oluyor. O kızı Hasan kaçırdı. O zaman atsaydın hapse onu. Ee, yani niye şimdi çocuk düşünce? E, İsa şeyi İshak'a atacaksın. İshak mesela iteledi, karnına vurdu, tekmeledi yeğenini. Çocuk düştü. E, bu kız da söylemiyor. Ta ne zaman söyledi? Kocasını attılar hapse. E, babası diyor ki beni atacaklardı diyor. Yaşı küçük diye diyor. O da tabii ki e, kızını git nikah izni ver. Madem kaçmış, madem kabul etti, madem oranın öyle bir adeti var. Değil mi canlar? Git izni ver madem. Bizim ülkemizde yasak, iyi ki de yasak. Çocukları böyle kaçırıyorlar, götürüyorlar. Çocuklara tecavüz ediyorlar. Ondan sonra bunun adı da evlilik yani. Gerçekten çok ayıp. Böyle canlar işte. Böyle. Ee, orası hep kavga ediyor gerçekten. Ee, ne oldu? Salih'in karısı da kaçtı İshak'la. O orospu da kaçtı. Ondan sonra ne oldu? Ha, o da hapse girecek şimdi. Oh olsun girsin. İyi oldu. Değil mi? Evet canlar, burada da dakikam doldu. Size gör, ben de videoları izliyorum ya. Ben de şimdi izlediğim videolarda sizlere onları anlatıyorum. <laughs> Epey izlediğim takipçiler var yani şey İranlılar var var. Çok var. Önce daha çok izliyordum. Şimdi pek vaktim yok diye çok izleyemiyorum ama bazıları bende tabii orada şey ekli. Onlara abone oldum ben de. Onları izliyorum. <laughs> Onları da tanıyorum burada. User vardı benim bir tane User. O da izliyordu onları. O da mesaj atıyordu. Onu da görüyordum orada. Hadi hoşçakalın canlar. Allah'a emanet olun. Videolarımı izlemeyi, bana destek vermeyi unutmayın. Olur mu canlar? Hadi görüşürüz.